Ticaret Bakanlığı Gümrük Muhafaza ekiplerince Mersin ve Ankara'da gerçekleştirilen operasyonlarda iki yüz elli iki milyon lira değerinde kaçak ticari eşya, makaron ve kıyılmış tütün ele geçirildi. Türkiye Sağlık Endüstrisi İşverenleri Sendikası Başkanı Metin Demir, tıbbi cihaz sektörünün küresel pazar büyüklüğünün iki bin otuza kadar yedi yüz doksan dokuz virgül altmış yedi milyar dolara çıkacağının tahmin edildiğini söyledi. Ege Yaş Meyve Sebze İhracatçıları Birliği Başkanı Hayrettin Uçak, Türkiye'nin meyve suyu ihracatında bu yıl beş yüz milyon doları aşmayı hedeflediğini belirtti. Sermaye Piyasası Kurulu, şirketlerin tahvil ihraçlarının durdurulmasının söz konusu olmadığını, iddiaların gerçeği yansıtmadığını bildirdi. Şimdiye kadar diğer gelişmiş ekonomilerinden farklı koşullar altında faaliyet gösteren Japonya ekonomisinde otuz yıllık ücret durgunluğu döneminin sona ermesiyle normalleşme yolunda önemli adımların atılması bekleniyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Türkiye'yi enerjide bağımsız kılacak, kendi kendine yeten bir ülke haline getirecek politika ve projeleri hayata geçirmeye gayret ediyoruz dedi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, bir yandan beş G ile ilgili çalışmalarda yerli ve milli çerçevede ilerlerken, bir yandan da altı G teknolojisinin hazırlıklarına başladıklarını söyledi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Doğu ve Güneydoğu'nun büyüme hızı Türkiye ortalamasının üstünde olacak. Çünkü uzun yıllardır kullanılmamış bir potansiyel harekete geçiyor dedi. Ticaret Bakanlığı, dahilde işleme rejimi kapsamında geçen ay beş yüz kırk üç firma için izin belgesi düzenledi. Gaz İhraç Eden Ülkeler Forumu iki bin elli görünüm raporuna göre, Orta Doğu seksen üç trilyon metreküp doğal gazla küresel piyasanın en büyük rezerv sahibi oldu.